Sağlıklı yaşam sağladığı düşünülerek tüm dünyada milyonlarca insanın kullandığı bazı vitaminlerin ve antioksidanların tam tersi etki yaptığı kanıtlandı. Dünyanın en iyi dergilerinden birinde çıkan bir yazıda yaklaşık 30 seneden fazladır ve 300 binden fazla sağlıklı ve hasta bireyin değerlendirildiği bir çalışmada özellikle A vitamini, E vitamini, beta karoten, C vitamini, selenyum, asetilsistein, koenzim Q gibi belli başlı antioksidanların ve vitaminlerin yaşam süresini uzatmadığı, yaşlanmayı önlemediği ve ölümü geciktirmediği kanıtlandı. Hatta şöyle dendi, A vitamini, E vitamini, C vitamini, koenzim Q ve beta karoten gibi belli başlı antioksidan ve vitaminlerin normal ya da sağlıklı ve hasta insanlarda ölüm oranlarını %4 arttırdığı söyleniyor. E vitamininin, özellikle E vitamininin aşırı kullanımının prostat kanserine yol açtığı, A vitamininin yüksek dozda kullanımının kırıklara yol açtığı ve özellikle kanserli hastaların bu vitamin ve gıda takviyelerini ve antioksidanları kullandıklarını biliyoruz ve bunların metastaz, tümörlerin metastaz yapmaya eğilimini arttırdıkları söyleniyor. Ve artık tüm dünyada bir trend haline geldi. Dışarıdan antioksidan almanın, dışarıdan vitamin ve takviyesi almanın yaşam süresini uzatmadığı, tam tersi etki yaptığı ve ölüm oranlarını arttırdığına dair güçlü kanıtlar bildirildi. Peki ne yapacağız? Özellikle artık dışarıdan antioksidan almak yerine kendi doğal vücudunuzdaki antioksidan üretimini tetik arttırmamız gerekiyor. Bu da nasıl olacak? Özellikle doğal beslenme, taze sebze, meyve ve proteinlerle beraber vücudunuzdaki antioksidan aktivitenin arttırılmasını dışarıdan antioksidan takviyesinin almanın vücuda daha zararlı olduğu söyleniyor. Özellikle Sağlık Bakanlığımızın son yıllarda sağlıklı neredeyse her ilçede olan sağlıklı hayat merkezleri gibi diyetisyenin, fizyoterapistin, psikologların olduğu ve halka bu şekilde sağlıklı yaşam desteği veren ünitelere halkımız kolaylıkla ulaşabileceğini söylüyoruz ve bunlardan destek almadan özellikle antioksidanların ve vitamin takviyelerinin kullanmalarını önermiyoruz. Sonuç olarak diyoruz ki siz dışarıdan aldığınız antioksidan sizin vücudunuzdaki kendi ürettiğiniz antioksidandan daha iyi değildir ve buna sağlamamız gerekiyor. Yoksa dışarıdan aldığınız özellikle A vitamini, E vitamini, C vitamini, selenyum gibi gıda takviyelerinin ve vitamin takviyelerinin vücutta yaşam süresini uzatmadığı, tam tersi şekilde yaşam süresini kısalttığına dair artık son yayınlar söylemektedir.